Uzak Şehir reyting rekorları kırmaya devam ediyor. Yeni bölümün öncesinde gözden kaçan büyük detaylar ortaya çıktı. Hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Uzak Şehir'in ikinci sezona uzamasını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Cihan kaybolduğunda Sadakat'ın Alya'ya sarılması, onun yakında iyi bir insan olacağının sinyalini verdi. Sadakat'tan daha tehlikeli olan Fikriye'nin, iyi görünümlü fakat oldukça sinsi ve kötü biri olması diziye skandal yaşatacak. Hatta Sadakat Hanım'dan daha kötü olacağını söyleyelim. Dizinin bir diğer gizemli yeni karakteri ise Uğur. O da aynı şekilde saf ve çaresiz gözüküyor fakat sakladığı büyük bir sır var. Tamamıyla rol yaptığını yakında ters köşe sahneyle izlemeyi bekliyoruz. Kendisiyle alakalı sakladığı sır henüz belli değil fakat medyada Uğur'un doktor değil de aslında polis olup Alboraların illegal işlerini bitireceği söylenmekte. Bu arada dizide net olarak aşiretleri takibe alan bir polis bizlere gösterilmedi. Eğer bu senaryo doğruysa Uğur'un izleyicilere büyük ters köşe yaşatması yok artık dedirtir. Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum dostlarım, tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Uzak şehir ile ilgili gelişmeler, yeni haberler, oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim, bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.